Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Elazığ'da sekizinci koşu başladı. Evet, beş numaralı Kenan mı diye bak bakıyorum. beş numaralı Kenan çıkıştan sonra jokeyini düşürdü değerli yarışseverler. Bundan etkilenen on numaralı Mirza Kızı da yarış başladıktan sonra grubun elli metre gerisinde kaldı. Liderliği alan isim üç numaralı Ghostbuster oldu. Farkı yarım boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numaralı Golden Banner var. Onların bir boy gerisinde altı numaralı Oflaz Bey üçüncülükte. dört beş boy geride dördüncülükte dokuz numaralı Çevik Vakti var. Onun da iki boy gerisinde bir numaralı Doğan Umut sırasıyla son altı yüze giriliyor. üç numaralı Ghostbuster önde, onun dışında dört numaralı Golden Banner var. Bu ikilinin bir buçuk boy gerisinde altı numaralı Oflaz Bey üçüncülükte, üç boy geride dokuz numaralı Çevik Vakti, onun da iki boy gerisinde bir numaralı Doğan Umut sırasıyla Taylar son düzlüğe çıktı. üç numaralı Ghostbuster önde, fark yarım boya kadar düştü. Dışından gelen şimdi dört numaralı Golden Banner öne geçmeye çalışıyor. Daha geriden altı numaralı Oflaz Bey'in, onun dışından dokuz numaralı Çevik Vakti'nin ataklarıyla son iki yüze giriliyor. dört numaralı Golden Banner önde, onun içinde üç numaralı Ghostbuster var. Daha geriden dokuz numaralı Çevik Vakti geliyor. Son yüz. dört numaralı Golden Banner önde. Çevik Vakti geliyor. dört numaralı Golden Banner önde. Dışarıdan gelen dokuz numaralı Çevik Vakti kazanıyor. dört numaralı Golden Banner ikinci, üç numaralı Ghostbuster üçüncü, altı numaralı Oflaz Bey'i dördüncü, yedi numaralı Riverwind de yarışın beşincisi oldu. Elazığ'da sekizinci koşuyu dokuz numaralı Çevik Vakti Mehmet Doğan'la kazandı.